Biz yönetim olarak yaptığımız projelerden bir tanesini daha anlatayım. GLT'den bahsediyoruz. GLT ne demek? Türkiye Gemoloji Laboratuvarı. Biz orayı hayata geçirdiğimizde Kuyumcular Odası'nın içinde bizimle dalga geçiyorlardı. Bu nedir diye. Hatta <laughs> o kadar enteresan ki seçimlerde bunu konu yaptılar. Biz orayı kapatacağız. İşte o nedir ki? Bir sürü para harcandı. Ama hiçbir şey bilmiyorlardı. Biz orası için hiçbir para harcamadık. Bunun parasını tamamen Kalkınma Ajansı'ndan aldık. Hatta bununla beraber buralara para harcadı. Kasaba 6 bin lira borç var, manava 3 bin lira borç var diyerek de bizi yok etmeye çalıştılar. Ama görüyoruz ki bugün bizden daha çok sahiplendiler. Biz olsaydık ne olurdu? Bugün Türkiye Gemoloji Laboratuvarı dünya markası olurdu. Çok daha ileri giderdi. Daha iyi şeylere imza atardı. Çünkü neden? Biz işimizin ehliyiz. Biz kuyumculuğu iyi biliyoruz. Biz iyi atölyecileriz. Biz iyi mağazacılarız. Biz kuyumculuk yapıyoruz. Bundan sonra hem yaptıklarımı hem de yapacaklarımı Haber Gold aracılığıyla sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Haber Gold'u lütfen takip edin.